Ecmel. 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 Günaydın. Okulun ilk gününe hazır mısınız hanımefendi? Hı? Günaydın tatlım. Uyandırırız.
Ben uyanıyorum zaten.
Hadi bakalım. Evet Ecmel, nasıl hissediyorsun kendini tatlım? Okulun ilk günü. Heyecanlı mısın?
Ben de kardeşim kadar heyecanlıyım.
Evet. Hepimiz çok heyecanlıyız.
Evet.
Hadi aç bakalım kapıyı. Hadi gidelim. Nereden gidelim? Oradan gitmeyelim. Şuradan gidelim. Hadi.
Köpekler var değil mi anneciğim?
Aha.
Evet arkadaşlar, köpekler olduğu için oradan maalesef gidelim.
Buradan mı gideceğiz anneciğim, alt geçitten mi?
Fıskiyelere.
Şuradan gidelim. Alt geçitte de kullanacağız tabii ki de. Şuradan gidelim, sonra alt geçitte. O fiskiyeler falan açılmış.
Giderken alt geçitten.
Değil mi?
Evet. Fıskiyeler, fıskiye.
Sabah sabah mis gibi bir havada gidiyoruz.
Evet, mis gibi. Çünkü okulumuza erken gitmemiz lazım. Bizim okula gitmemize, benim okula gitmeme yarım saat var.
<laughs> Yarım saat değil. Şu an tam 10 dakika var.
10 dakika mı?
Evet.
Biz
10 dakikada yetişiriz herhalde.
Evet, 10 dakikada maalesef yetişti. Saat kaçtı? Normalde okula gidiyorlar anneciğim.
Gel bakalım. Şuradan gidelim, ayakkabıların toz olmasın.
Ana, ayakkabılarımızı hem kum
Şöyle gidin siz. Şöyle.
hem ayakkabılarımıza kum kaçmışsa hem de ayakkabımı daha yeni sildik, ondan şey olmasın, batmasın yeniden.
Ama şimdi geçebiliriz şuradan.
Evet. Evet, şu an alt geçidi kullanıyoruz.
Evet
Işık göründü. Çocuklar.
arkadaşlar, sesimiz yankılanıyor yalnız.
Evet, hadi bakalım, az kaldı.
Boş olduğu için bura. Ben onu Raziye hocam mı diyeceğim?
Öğretmenim diyeceksin. Hadi bakalım.
Ben mi Raziye hocam diyeceğim?
Hı hı.
Şuradaki ne?
Ha?
Şuradaki ne?
Hayır anneciğim.
Yürü bakalım, yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü.
Tamam, gidelim. Öğretmeninle tanışalım, gidelim, tamam mı?
Yürü anneciğim. Batu ne yapıyorsun? Evet Ecmel. Geldik ama öğretmenin nerede? Bir bakalım.
Arkadaşlar merhaba, bugün hamur açacağız. Ben bir şeyler buldum.
Ne onlar?
Hamur herhalde anneciğim ya. McDonald's'tan aldık.
Arkadaşlar biz şeye gitmiştik.
Ama Burger King'den aldık. McDonald's'tan.
Aa, bu değişik.
Bak şurası açılıyormuş kardeşim bak. Burası böyle yo kırılmadı kırılmadı. Şuradan baktım. Şurası açılıyormuş herhalde. Burası açılıyormuş.
Aa, çok değişik.
Burası sonra buraya hamurunu koyuyormuşsun. Bastırınca şekiller çıkıyormuş.
Aa, süper. Ben de sadece silindir zannetmiştim.
Ben de.
Yani yırtıldı diye korkmayın.
Aferin Batu. Güzel buldum.
Tamam. Ya.
Annem alsın.
Ya abi ya niye çıkarttın? Bu şimdi takılmaz.
Takıldı.
Tamam. Tamamdır. Hamurumuz da sarı. Bunlardan buz yapabiliriz, güneş yapabiliriz. Arkadaşlar bu arada güzel almış mıyım?
<laughs> Çok güzel almışsın.
Yani bunu şey
Biriniz pijamalı, biriniz elbiseli.
Arkadaşlar hamur koyunca, hamur içine koyunca böyle döndürünce şekiller çıkıyormuş. Ben yapacağım.
Aa evet.
Aç abi hamurunu.
Ben de zannettim ki onunla hamur açılacak zannettim.
Yo diğer farklı şeyler de oluyor arkadaşlar.
Ha, şunu koyalım şöyle.
Bunu ya. Tamam. Arkadaşlar şuna bakın.
Bak bu ayıcığının patisi oluyor bunlar. Şöyle ilk önce elimize
Anladım.
Ay bu neymiş böyle ya?
Şimdi
Böyle hamurlar değil arkadaşlar. Bakın ıspanak gibi.
Buraya koyuyoruz arkadaşlar.
Bu neymiş böyle? Ispanak sanki.
Buraya koyuyoruz bunu.
Ben ne yaptım?
Şimdi arkadaşlar kapatıyoruz. Öyleymiş.
Nereden buldun?
Yazdı. Şimdi arkadaşlar doğru mu bakalım, yanlış mı?
Bakalım ben de. Ben de bakıyorum arkadaşlar. Acaba bakmadan iş olur mu? Aa. Ay dene bakalım.
Çantanı da göster Ecmel.
Çantam.
Ha, yanında.
Ha. Arkadaşlar şurada da çantam var. Böyle. Buraya bir şeyler koy. Buraya küçük şeyler koyuyorsun. Böyle içi.
Arkadaşlar yanımızda leblebi yok.
Kumaş falan değil. Leblebi uyuyor arkadaşım. Bu saatte uyunur tabi.
Saat gece arkadaşlar, leblebi uyuyor.
Normal.
Yazık.
Siz niye uyumadınız?
Çünkü biz cicilere bakacaktık. Ondan cicilere bakacaktık. O yüzden.
Olmuyor. Hı. Şimdi.
Çıt demesi lazım. Ecmel takıyor.
Ben de şuraya takamadım.
Bakabilir miyim? Tam denk getirmen lazım. Galiba. Sen abine doğru tut bakalım kamerayı.
Arkadaşlar pardon.
Heh.
Bakalım. Yaptın mı?
Acaba az mı oyuncak?
Oldu arkadaşlar, hiçbir şey olmadı.
Bakalım. Çıkart bakalım içinden ne çıkacak. Ama çıkacak tabii.
Hı, tamam taktım Ecmel.
Tamam. Alabilirsiniz.
İçine koyun diyor. Ha, hiçbir şey anlayamadım arkadaşlar.
Dur bakalım Ecmel yapsın, sonra açınca görürüz.
He bence.
Aç bakalım Ecmel.
Ben çok heyecanlıyım.
Tamam, tamamen boşalt.
Yok kardeşim olmuyor.
Şu şekilde ver bakayım.
Acaba şey mi olacak çocuklar? İçine konulmayacak bence. İşiniz bittikten sonra içine koyacaksınız.
Yok anneciğim, yok yok, burada öyle diyor bak. Bak şu.
Bak şöyle yapalım. Tut bakayım Ecmel. Abine doğru tut.
Arkadaşlar bakın.
Bir dakika. Çünkü içinde bir şekil yok ki. İçinde nasıl şekil çıkabilir?
Üst.
Bence işiniz bittikten sonra koyacaksınız. İçine kurumasın diye, anladın mı? Hamuru koyacak bir şey yok ya hani.
Arkadaşlar ama bakın burada şey yazıyor. İlk önce hamuru çıkartın diyor. Yani poşetinden çıkartın diyor. Sonra kapağını çıkartın diyor. Kapak var ya arkadaşlar. Kapağı. Yeşil kapak var. Onu çıkartın diyor.
Şunu anne.
İçine de hamuru koyun diyor arkadaşlar.
Aslında ben anladım. Anladım. Şunu tutar mısın anneciğim?
Bir saniye tatlım.
Sonra kapatın diyor. Hiçbir şey anlayamadım arkadaşlar.
Ben anladım. Ben cidden anladım anne. Şunu tut.
Aa bakın. Çıkıyor sanki.
Arkadaşlar dur. Durun. Arkadaşlar ben anladım. Ben anladım. Nasıl yapacağım ben diyorum. Dışına koyacağım.
Hayır Ecmel, o silindirli üstünden geçeceksin. Ve bu patiler çıkacak. Şurada patiler var ya.
Tamam, onları yapayım.
Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Şuradaki patilerin izleri çıkacak.
Bir tane videomuzda sürpriz arkadaşlar. O kadar güzel bir yere gidiyoruz ki.
Aynen.
Sürpriz. Size sürpriz arkadaşlar.
7 gün sonra arkadaşlarım.
15 Ağustos'ta bir tane video çekeceğiz. Ama biraz geç göndereceğimiz için 15 Ağustos'ta yazmayacak arkadaşlar. Bir 15 Ağustos
15 Ağustos'ta da olabilir ya. O zaman da yayınlayabiliriz.
doğru aslında. Arkadaşlar yayınlayacağız. Aşırı güzel yer. Aşırı beğeneceksiniz arkadaşlar. Şu an bu gittiğimiz yer videolarımızda yok.
Bakayım. Aa, çok tatlı oldu. Ecmel kıyafetine de uyumlu.
Serseri.
Bakayım.
Güzel.
Gerçekten pati.
Arkadaşlar kıyafetime hamur sanmayın.
Bizim anneannenin köpeği yolcunun patileri gibi.
Yolcuya da gösteririz arkadaşlar sizi. Biliyorlar mı anneciğim? Yok, bilmiyorlarmış. Bir dahakine gittiğimizde size o köpeği de gösteririz yolcu diye. Çok küçücük arkadaşlar.
Zar. Zar cinsi.
Cinsi zar mı onu çok bilmiyoruz cinsini. Ama zar diye biliyoruz.
Ya arkadaşlar biz bunu yapamadık. Biz bunu bence saklama kabı yapalım. Sence anneciğim?
Ya zaten hamurun işi bittikten sonra içine konulmak için o şey silindir. Bak şimdi. Ecmel burada şekiller çıkarttı, çok güzel. Ha dur, silinmiş. Bak Batu. Bak gördün mü?
Evet, ayak izleri.
Çok tatlı.
Fosforlu gibi oluyor. Karanlık da daha güzel gözüküyor ya.
Gel arkadaşlar karanlıkta da göstereyim size.
Yarımda dediğinde
Tamam bir dakika.
Görünmüyor şimdi Ecmel. Az önce gösterdim ben, net gözüktü. Tamam mı çocuklar? Hadi siz oynamaya devam edin. Videoyu durduruyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pis yani böyle pis, yani oyuncak tarzında arkadaşlar. Öyle gerçek değil tabii. Gerçek olsa tutardım. Yani bakın ben size hemen şöyle göstereyim. Kafesi şöyle. Daha etiketinden çıkartmadık. Daha yeni aldık çünkü. Şunu çıkartalım da şunu ben çıkartmam. Bunu çıkartayım. İçinde ne varmış bakalım. <gasps> Siz şöyle bakın arkadaşlar. Gel sizlerle beraber açmak istiyorum. <laughs> Çok tatlı bir küçücük. Kulübesi de şöyle arkadaşlarım. Çok tatlı. Kapısını kapatalım. Hemen açalım arkadaşlar. Şöyle fazla şey yani kafam gözükmüyor. Açalım arkadaşlar şimdilik. Ne tatlış. Ya çok tatlı. Video boyunca şu şöyle dursun, yoksa arkadaşlar görünmüyor. Şöyle dursun. Tamamdır. Bu neymiş? Bu arkadaşlarım böyle yemek tabağı. Bu da içeceği herhalde, bilmiyorum. Ya da ölçeli. Bakın çünkü burada şeyler var böyle. Bir tane bu çıktı, bir tane de bu çıktı. Bu da herhalde suyu çünkü mavi. Kapağını açalım hemen arkadaşlar. <laughs> Evet, açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz.
<laughs> Açıyoruz açıyoruz. Bakın arkadaşlarım, işte maması hazır. İlk önce suyunu içmeyin. Çünkü biz bir yere gidince ne yapıyoruz? Eve gelince hemen su içiyoruz. Değil mi? Ya da marketten de alıyoruz biz. Kulübesinde içmesi lazım ama. Değil mi arkadaşlarım? Kulübesinde içmesi lazım. Şöyle kapının önüne koyalım. Ama ilk önce pisiciyi koymak lazım. Neden? Çünkü yoksa yiyemez. Evet arkadaşlarım, bakar mısınız? Çok tatlı. Buraya da mamasını koyduk. Bu da birazcık sonra biterse diye. Bunu da şöyle koyalım bu arada. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve yorum beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Yani like atın arkadaşlar, bakın ne olur. Bu video için bir tane like atmanız lazım. Ya da 5 tane. Bu video için ben 20 like istiyorum arkadaşlar. Fazla vermeyeceğim. Neden? Çünkü ben sizin kalbinizi kırmak istemiyorum. Üzerinde de kalpler var. Huzurla kalın, sevgiyle kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlarım ve bay bay. Görüşürüz. Ay kapanmadı.